Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Hikmet sonunda delirdi. Akıl sağlığı bozuldu mu? Milyonlar dona kaldı, olay açıklamalar. Ortalık darmaduman oldu. Survivor All Star 2022 mücadelesi nefes kesen bir heyecanla devam ediyor. En öne çıkan yarışmacılardan olan Hikmet, bu mücadelede sık sık tartışmalarla gündeme gelirken son yaptığı açıklamalar ve hareketler sosyal medyada "Hikmet sonunda delirdi" tarzında yorumlar yapılmasına sebep oldu. Peki, Hikmet ne durumda, nasıl açıklamalar yaptı da böyle düşünülmeye başlandı? İşte olay açıklamalar. Survivor Hikmet, Survivor All Star maratonunda en dikkat çeken isimlerden biri olarak kendini göstermeye devam ediyor. Özellikle Yasin ile sık sık tartışmaya giren ve girdiği tartışmalardan genel olarak siniriyle ayrılan Hikmet, olay açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Hikmet'in bu açıklamaları TV8 ekibi tarafından yayınlanırken de olay açıklamalar olarak değerlendirildi. İşte Hikmet'in o açıklamaları ve yaşananlar. Survivor'da Hikmet'in kendine ait olarak yaptığı bölüm yarışmacıların tepkisini aldı. Öncelikle Nisa, sonrasında Yasin buna tepki verirken, Hikmet'in devamında yaptığı açıklamalar artık delirdi tarzında yorumlar yapılmasına sebep oldu. Özellikle Twitter'da buna yönelik yüzlerce tweet birikti. Nisa, söz konusu alanda her gece 6 ila 7 kişi oturup gizli gizli bir şey konuştuklarını, eğer kendisi veya Yasin yanlarından geçiyorsa, susun falan dediklerini, bunların saçma sapan olaylar olduğunu anlattı. Devamında ise Yasin'le bir diğer tartışması kameralar önüne geldi. Bu tartışmadan sonra Hikmet'in cümleleri ise herkes tarafından büyük bir şaşkınlıkla karşılandı. Yasin, Hikmet'e söz konusu alanı sadece kendisinin değil, takım üyelerinin de kullanması gerektiğini söyledi. Bu anlamda bunu da takımca oylamaya sunmak istediğini iletti. Hikmet, oyun oynanacak herhangi bir şey olmadığını, bir aydır orada yattığını Yasin'e iletti. Yasin, Hikmet'in dediğim dedik, astığım kestik şeklinde açıklamalar yaptığını, kendisinin de racon kesebildiğini anlattı. Survivor'ın racon kesme yeri olmadığını, en ufak bir şeyde ceza aldığını ve yapacağı en ufak hamlede diskalifiye edileceğini dile getiren Yasin, bunu çok iyi bildiğini ve bu yüzden racon kestiğini anlattı. Devamında Hikmet'in açıklamaları ise herkesi şaşırttı.
Survivor Hikmet, bundan sonra akşam yatacağını ve sabah tekrardan yatağını topladığını ve isteyenin gelip oturabileceğini iletti. Devamında, tabi konu sadece oturmaksa, diyerek göndermeli ifadelerde bulundu. Sonrasında ise, birebir röportajda Atatürk'ün bir sözü olduğuna değinen Hikmet, Toroslara gidin bakın orada bir yörük çadırı varsa, onun da dumanı tütüyorsa orayı kimse işgal edemez, dedi. Sonrasında ise, benim olduğum yeri kimse işgal edemez, diyerek şok eden bir ifadede bulundu. Yarışmacılar sadece orada oturmak isterken, Hikmet'in işgal etmek gibi cümleler kurması ve Atatürk'ten alıntılar yaparak olayı savaş ve savunma noktasına getirmesi Hikmet'le ilgili psikolojik problemler yaşıyor olabilir yorumlarının yapılmasına sebebiyet verdi. Sizler konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.